Adres Didim Akbük. Burada 8 tane villa yapılmış idi. 5 tanesi satıldı. Son 3 tanesi kaldı. Denize 150-200 metre yakınlıkta ikiz evlerimiz satılıktır. 8 taneden son 3 tane kaldı. Fiyat nedir? 12 milyon 500 bin TL. 12 milyon 500 bin TL. Buradan denize mesafesini de gösterelim. 150-200 metre. Siz 300 deyin, 500 deyin. Ancak bazen ben diyorum ki 150-200 metre. Biri diyor ki 10 kilometre. <laughs> Öyle de onlara da selam olsun. İkiz evdir arkadaşlar. Bunlara ikiz ev diyebiliriz. Villa demeyebilirsiniz. Merkezi bir yerde, pazar yeri yanında yeni sıfır evlerdir. Bir mühendis arkadaşım yaptı, ailece mimarlar, mühendisler. Onları yapmış oldu. İkiz evlerden işte 5 tanesi satıldı, 3 tanesi kaldı. Arkada keza yine aynı site yapmıştılar. İkiz evler, bahçeleri ayrı, girişleri ayrı. Güzel mi? Güzel, mükemmel yerde. Hani dağ başı dedikleri yerde değil. Biraz daha geri git, tam bu alanları gösterelim. Arkadaşlar bu binanın arka cephesi, ön cepheyi göstermiştik. Sonra evimize merhaba dedik. Daha önce tanıtmış olduğum evler satıldı arkadaşlar. Şu anda bu satılıktır. İşte bundan 2 tane daha var. İlginiz var ise gelin yerinde görün. Uzaktan davulun sesi hoş gelir, ne hoş gelir. Salon ile mutfağımız bir arada. Önünde de geniş bir balkon var. Evet, geniş bir balkon var. Bu eklentiler yapılmış. Bu tarafta bir balkon daha var. Bir balkonumuz da bu tarafta. Arkadaki sitenin havuzuna ortak değiliz arkadaşlar. Yani ben dedim ki o havuz neyin nesi? Aidat ödenirse, birileri havuza girmek isterlerse aidat öderler. Burada da bir banyo var. Şimdi üst kata çıkacağım. Üst katta 3 oda var. O 3 odayı göstereceğiz. Sonra en üst katta bir oda var ve 2 teras var arkadaşlar. Evet, geniş. Merdivenleri çok geniş. Onu da beyan edebilirim. Geldik. Efendime söyleyeyim. Bu da etti bizim ikinci odamız. Üçüncü odayı gösterelim. Isıtma şekli kalorifer peteklerinin altyapısı var. Merkezi klima sistemi var. Bütün odalar balkonludur. Şimdi 3 odayı gösterdik. 2 banyo gösterdik. Merdiven detayı önemlidir. Konum detayı önemlidir. Şimdi en üst kata çıktık. İskanları alınmış. O vesileyle artık alan her kimse adına abone yapacak. Öyle yol alacağız. Burası arkadaşlar 3. odamız. Sonra bu banyoyu göster keşke. Neyse. Buraya gelmişken terası, denize mesafesini göster. Sonra odanın içindeki banyoyu göstereceğiz. Evet, deniz orası arkadaşlar. Denize de 150-200 metre yakınlıkta bu odanın içinde bir banyo da var. Evet, dördüncü odayı gösterdik. Arka taraftaki terası göstereceğiz. Kulakların altında bir depo da var. Söz konusu 12 milyon 500 bin TL evimiz bu. Aydın Didim Akbük Mahallesi'nden selamlar, hürmetler. Hoşça kalın, iyi günler.